When you stop to call her, Lily runs when you look away. Lily leaves kisses on your collar. Lily, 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 stay.
İstanbul denilince hiç şüphesiz akla ilk gelen semtlerden biridir Beyoğlu. Şişhanesi, Asmalı Mescidi, Galatası, Talimhanesi ile birçok şaire ve yazara ilham olmuştur. Birbirinden farklı insanların her gün sorunsuz yürüdüğü yerdir İstiklal Caddesi.
In her eye, he said she was meant for me. But when he turned around, he lost what he'd found. Oh, where can his Lily be? Lily comes when you stop to call her.
Ahmet Misbah Demircan, doğduğu ve büyüdüğü semt olan Beyoğlu'nun belediye başkanı. Demircan bin dokuz yüz altmış yedi yılında Kasımpaşa'da dünyaya geldi. bin dokuz yüz doksan iki yılında Marmara Üniversitesi İlahiyat Fakültesinden mezun oldu. Yüksek lisansını aynı üniversitenin Siyasi Tarih ve Uluslararası İlişkiler bölümünde tamamladı. Bunun yanında Tunus ve İngiltere'de lisans kurslarına devam etti. Profesyonel iş yaşamına turizm sektöründe başladı ve pek çok farklı ülkede iş deneyimini arttırdı. Aktif politikaya iki bin bir yılında AK Parti'nin kuruluşuyla adım attı. yirmi sekiz Mart iki bin dört yerel seçimlerde Beyoğlu Belediye Başkanlığı'na AK Parti tarafından aday gösterildi ve seçimleri kazanarak Beyoğlu Belediye Başkanı olarak göreve başladı. iki bin dokuz yılında da yeniden aday gösterildi ve ikinci dönem Beyoğlu Belediye Başkanı oldu. Festivali ve projeleri Beyoğlu'nun turizm ve kültür endüstrisinin gelişmesine büyük katkı sağladı.
If you took to me like a girl takes to the wind, I'd jump.
Ahmet Misbah Demircan'ın Ferda Demircan'la evliliğinden üç kızı bulunuyor. Ahmet Misbah Demircan'la Beyoğlu'nu, belediye başkanlığını ve kendisini konuştuk. İyi seyirler.
New slang when you notice the stripe, the dirt in your pride.
Ahmet Bey, e, Beyoğlu'nun köklü ailelerinden olan Demircan ailesine mensupsunuz. Öyle biliyoruz biz sizi. Kasımpaşa doğumlusunuz. E, Kasımpaşa doğumlu olmak size nasıl bir e, çevre, nasıl bir ortam yaşamak, orada e, büyüme ortamı bahşetmiştir?
Evet. Şimdi aslında e, bizim e, kamuoyumuz Beyoğlu ile Kasımpaşa'yı e, birbiriyle e, irtibatlandırmıyor. Oysa Kasımpaşa e, Beyoğlu'nun hemen yanı başında e, bir iskan e, mahalli. Biliyorsunuz Beyoğlu bizim tarihimizde çok önemli. Yani ta fetihten bu yana Bütün Osmanlı Devleti'nin ve Cumhuriyetimizin şehircilikle ilgili en önemli yapılarının bulunduğu mekan, kendini şehircilik anlamında gösterdiği alan burası. İstiklal Caddesi Beyoğlu'nun en önemli caddesi ve daha çok ticaret e, hayatının e, arttığı bir yer.
Aktığı bir yer.
E, Bankalar Caddesi de bankaların olduğu bir yer. İstiklal Caddesi'nin hemen yanı başından aşağı doğru Bedrettin Mahallesi ile başlayıp işte Kasımpaşa semti dediğimiz yer insanların konaklama yerleri. Yani aslında Beyoğlu kültürünün özü ve özeti e, Kasımpaşa'da da devam ediyor. Tek.
Peki bu hani siyasetin içinde var olmak, çünkü az önce hani Büyükşehir Belediye Başkanı, Başbakanımız da aynı e, bölgeden.
Evet.
Şimdi e, insanı bir siyasetçi e, kumaşı e, veriyor mu? Böyle bir hani bir şeyler yapmaya iten bir e, dinamizmi var mı?
Yoksa bir tesadüf mü?
Aslında bizim şansımız Başbakanımız. <laughs> Onu ifade etmemiz lazım, itiraf etmemiz lazım.
İtiraf etmemiz lazım diyorsunuz.
Yani o, o iyi, yani Kasımpaşa'da Sayın Başbakanımız
Ne çıkıyorsa Kasımpaşa'dan çıkıyor diye.
Çıkmış.
tabii çıkmış.
<laughs>
Artık o bizim hepimize hem Beyoğlu'muza e, bir aydınlık da getiriyor. İster istemez siyasi bir örf de oluşturuyor. Bir kültür oluşturuyor.
Değil mi? Öyle bir şey var.
Oluşturmaz mı? Şimdi Kasımpaşa'daki herkes başbakan gibi.
Hmm, doğru.
Yani öyle davranıyor çocuklar, gençler, insanlar. Bunun gururunu çok yaşıyor. Hepimiz yaşıyoruz.
Hakkınızda öğrendiğim bilgilerden biri de dokuz kardeş olması,
<laughs>
Evet.
olmanız değil mi?
Maşallah.
Evet.
Ee, şimdi böyle kalabalık bir aile bayağı bir.
Evet, bayağı.
Ee, kaç kız kaç erkektiniz?
E, iki erkek, yedi kız.
Oo, o zaman evet,
Maşallah.
<laughs>
el üstünde tutulma gibi bir durum var mıydı? Kaçıncı çocuk oluyorsunuz siz o zaman?
Ben üç, üç numaraydım. Hep babam bana üç numara diyordu.
Aa, o zaman kadınların hakim olduğu bir aile.
Ben bilmiyordum üç numaranın ne olduğunu. Evet.
Kadınların daha çok hakimiyet kurduğu bir aile.
Evet, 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 evet.
E, insan hayatına estetik katıyordur muhakkak değil mi?
Şimdi efendim şöyle, e, şöyle çok çocuklu ailelerdeki çocuklar e, daha zeki oluyorlarmış.
Bir farklı bir bakış algısı
<laughs> Yani buradan e, biraz kendimize bir pay çıkarmış olalım.
hareketle. <laughs>
E, biz Be- Beyoğlu Belediyesi olarak anaokulları var. Anaokullarıyla ilgili bütün uluslararası toplantılara katılıyorum. Şunu öğrendim. E, geçmişte bizim kültürümüzde Sibyan mektepleri var. Ve Sibyan mektepleri de şehrin merkezindeki e, şehrin merkezlerinde de kuruluyor. Orada anlaşılıyor ki e, bir çocuk üç yaşından itibaren sosyal zekasını kalabalıklar içerisinde geliştiriyor. Onun için e, çocukların anaokuluna gitmesi, bir şey öğrenmesi önemli değil. E, kalabalıkta bulunmuş olması hayata bakışını, sosyalitesini, ilişkilerini, zekasını kullanmayı e, da artı e, getiriyormuş.
O yüzden daha zeki oluyormuş dediğiniz <laughs> o mu?
dokuz dokuz çocuklu bir ailenin böyle avantajları var. Şimdi
Ama bu da farklı olarak kızlar çoğunlukta. Şimdi böyle bir durum.
e, onların hakimiyeti hep var, kabul ediyoruz zaten.
<laughs> Onların hakimiyeti daha, daha al- algıyı yükseltme tabii.
<laughs>
E, kadınları kadınlar yönündeki algılarınızı daha kuvvetlendirmiş olmalı.
E, belki etkisi var. Yani mesela sosyal belediyecilikte bazen erkekler bana ya hep kadınlara yönelik program yapıyorsun falan diye böyle e, böyle böyle bir çıkışları var.
Ha, belirgin bir durum var yani. Hı.
Ama belki de bunun etkisi var. Evde yedi kız kardeş, anne sekiz. E şimdi evde de üç kızım bir e, eşim var.
Evet, yine öyle gidiyor yani.
Yani böyle gidiyor. Demek ki teslim olmuş durumdayız.
Bir etkisi olmuş.
Öyle görünüyor. <laughs>
Şimdi siz ilahiyat okudunuz aslında. E, bir dönem turizmcilikle de ilgilendiniz. Sonra siyasete geçtiniz. Evet. Şimdi e, neden siyasete geçer insan? Hani bir, bir dönem turizmci, yani sizin başbakanla tanışıklığınız ne zamana dayanıyor? Ben bunları merak ediyorum.
Şimdi tabii e, e, aslında insanlar doğuştan e, e, eğilimleri vardır. Yani kendi içerisinde kodladıkları, hoşlandıkları işler vardır. Turizmcilik e, yaptım. Turizmcilik yaparken de insan merkezi çalıştım. İnsanları mutlu etmeye çalıştım. E, yurt dışına götürdüm, yurt dışından getirdim. Onlara hep şehri tanıtmaya çalıştım. E,
Aileniz hangi e, siyasete ilgili miydi?
e tabii ailem e, yani e, ilgiliydi, içinde değildi belki ama ilgiliydi. E, ilgiliydi. O çevremde konuşulan, evet, duyarlı bir aileydi.
Siyasete duyarlı bir aileydi.
E, konuşuluyordu. E, turizm e, olunca, e, turizmde ister istemez şöyle bir şey oluyor. E, eksiği görüyorsunuz, ben olsam şunu yaparım diyorsunuz. O, kafanızda kendi kendinize bir öneri getiriyorsunuz.
Öneri getiriyorsunuz, çözümler üretiyorsunuz.
Sonra e, her şey biraz da kader kısmet. E, fırsat çıkınca e, kendimizi bu işin içinde bulduk. Bu benim ikinci işim mesela. E, hayatıma, e, mes meslek hayatıma ilahiyat okudum. Sonra ilahiyattan sonra siyaset bilimi okudum.
Evet, yüksek.
Hı hı.
Orta Doğu'da, e, Orta Doğu'la ilişkileriyle ilgili. O bölgede tanımadığım ülke, gitmediğim ülke kalmadı. Sonra o bölgede e, turizmcilik yaptım. E, siyasete başladığımda ki sekiz yıldır belediye başkanıyım. on üç yıl turizmcilik yapıp sekiz yıl bunun üzerine koyduğumda aslında hep aynı işi yaptım.
Peki e, bir e, belediye başkanını diğer siyasetçilerden ne ayırır?
Şimdi Ankara siyasetiyle yerel siyaset arasında e, bir fark vardır. E, e, yerel siyasetçi halkın çok içindedir. Seçildiği dakikadan itibaren artık hem siyasi kimliği e, çok daralır, ait olmakla birlikte herkesi kucaklar, e, herkesle birlikte e, seçimin hemen sonrasında her şeyi rafa koyar ve e, işte şehirde beraber yaşamaya devam eder.
E,